Ben hiçbir komşunun böyle bir kıl kadar konuş etmemişim. İncimemişim, incitmemişim. Ve elimden geldiği kadar da yardım etmişim. Komşuluk hakkı çok önemli. Yedi komşunun hakkı var sende. O yedi komşu sana helal edecek ki sen cennetlik olasın. Şey İsmail Küre gelmiş bize. Kendi kendilerine karı koca konuşmuşlar ki o Nail'e vereler. Şey abi dedi. Ben diyeyim ki böyle de konuşuyordu. Ben diyeyim ki bu oğlan ne verek? Sen ne değilsin? Ali Efendi dedi ki Kürem dedi. Nasıl düşünürseniz öyle yapın. Dedim İsmail Küre dedi ne? Dedim ben bulmuşum. Ali Efendi herhalde dedi. Kimdir öyle bulmuşsun Raife? Dedim Necla. Aklın mı yatıyor? İsmail Küre dedi. Dedim çok hoş bir kız. Gitmiş küçüğe demiş küçük demiş de. Demiş Küram bize kız bulmuş. Demiş kim? Küram kimi bulmuş? Vaylımın Raife. Demiş o ki o daha dedi ağzından çıktı. Daha tamamdır onun. Ne sen kurtulabilirsin ne ben. İsmail Küre demişti kız kız. Çok hoş komşudular.
Ne güzel.
Küçükten dedi yarın git iste.
Ana.
Bana dediler. He.
Ee.
Gittim dedim küçük na Emine Hanım dedi ne? Dedim ben buraya gel senden iki tane konuşak. <laughs> Bahçe kapısının önüne ha.
<laughs> Ee. He.
Gel dedi nedir Raife Hanım? Böyle o da öyle şey hoş konuşurdu. Geldi böyle oturduk. Dedi hele dur dur sen alttan bir çul veren böyle oturdu.
Ee.
Dedim yok yok çul mum verme bak burada temiz oturuyor. Dedim Emine Hanım dedi ne? Dedim Necla'yı Nail'e götüreyim ha.
Hı.
Neye? Dedim Nail'e. <laughs> Kız dedi, kız dedi Nail'le Necla'dan baş gelemez.
Ee.
Kız Nail edemez.
He.
Dedim ana, deli misin sen? Nail, şey, Necla'yı Nail'e götürecek dedim.
Hmm.
Allah'ın izniyle.
Ee.
Dedi vallahi Raife Hanım sen layık görürsen ben daha hiçbir şey diyemem. Ama böyle de etti. E dedim ne diyesin? Ne küçükten iyisini bulabilirsin, ne İsmail şuradan iyisini bula, buluyor, ne de onlar senden iyisini bulabilir. Bak arka arkaya oturuyorsunuz. Siz de birbirinizi bilirsiniz. Ben de sizi bileyim. Ha dedi koydum geldim. He.
Sen böyle anlatıyorsun ya.
Geldim küçüğe İsmail şuraya dedim. Dedim tamam hadi kalkın düğüne.
Sen böyle anlatıyorsun ya babaanne. Ben bayılayım Hasan.
Küçük dedi ya ben bilim ha. İsmail ben bilim ha Raife Hanım'ın ağzına ne düştüyse olur.